Hiç beğenmedim ya.
Ha, direkt.
Hiç beğenmedim ya. Hiç beğenmedim. Bu neydi ya? Neydi bu ya?
Gerçekten en kötü bölüm olabilir Rick and Morty'nin.
Ya neydi ya? Rick and Morty'nin 5. sezon 3. bölümüne hoş geldiniz. Çok iyi gerçekten, her şey çok güzeldi. Allah aşkına öncelikle sana, sonra da izleyicilerden rica ediyorum. Biz bu bölüm ne izledik abi? Neydi bu? Yani Rick and Morty'ye gerçekten kızacağım hiç aklıma gelmezdi lan. Yani bir de şey dedik ya hani, aa bu sezon çok güzel başladı.
Evet.
Yani şunu mesela bugüne kadar en az güldüğüm, bazıları için bu dizi komedi dizisi değil ama benim için tamamen komedi dizisi. Ben absürtlüğü ve komedisi için izliyorum. Bilim kurgu dizisi demek, Star Wars ne kadar bilim kurguysa bence bu dizi de o kadar bilim kurgu. Ama ya bu bölüm hiçbir şey yoktu ya. Ya bilmiyorum abi ne izledik? Bana sen konuş ya, ben sinirden konuşuyorum. Ne izledik abi biz?
Evet, o senin aslında şey görüşün vardı biliyorsun. Espriler cinsel temaya yönelmişse o işte sıkıntı vardır. Espri tükenmiştir diye.
Zeka düşüklüğü gibi görüyorum demiştim hani.
Ha.
Zekayla yaptığın espriler bitmiş demek ki diye görüyordum ben.
E bu evet. Bu bölümde bütün bölüm öyleydi. Komple bunun üzerine kuruluydu neredeyse. Gerçekten enteresan. Rick and Morty'ye hiç yakışmadı yani. Üstelik bir de bak hiç gerek yokken bir de biliyor musun? Sırf espri olsun diye. Gerek yok yani.
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi sırayla gidelim madem. Yani adım adım gidelim.
Tamam.
Çok karışık olacak yoksa. Çünkü nereden patlayacağımızı şaşırırız ikimiz de.
Tamam.
Şimdi ilk bölüm başladığında açıkçası çok ümitliydim. Dedim ki aha dedim herhalde böyle süper kahraman janrasıyla dalga geçtiler ya 3. sezonda. Bu arada sana katılıyorum. Gerçekten 3. sezonun hakkını yemişim ben. 3. sezonda gerçekten çok kral bölümler varmış. Şimdi geçen Netflix'te baktım şöyle bir.
Çok güzel ya. Ben çok seviyorum 3. sezonu.
Aa dedim bu bölümler 3'teymiş ya falan dedim böyle. Şey vardı işte, hatırlıyor musun? Abuk subuk Avengers bölümü vardı. Morty diyordu ki işte benim bir hakkım var, macera hakkım, onlardan yana kullanmak istiyorum falan diye. O bölümdeki gibi bir temadan hani gidecek. Bazen Rick and Morty bir önceki sezonlarda yaptığı bir şeyi böyle ona benzer temayla devam ettiriyor ya. Herhalde öyle bir şey gidecek diye bir sevindim, tamam mı?
Hı hı.
Kaptan Marvel gibi bir şey böyle o karakter.
Evet, ben de ilk şey yapacak süper kahraman klişesiyle dalga geçecek zannettim. Sevindim de yani bayağı malzeme var çünkü süper kahraman şeyinde. Hatta ilk esprisi bile umutlandırdı beni. Dedi ki kız çıktığı anda Rick şey dedi. Bu kızın diyaloğa ihtiyacı var dedi. Tamam mı?
<laughs> Direkt aklıma süper kahraman filmleri geldi.
Bütün süper kahraman filmlerini özetlemiş oldu Rick orada.
Evet.
Umutlandım yani ben onunla dalga geçecek zannediyordum. Sonra bambaşka bir konsepte gitti. Aslında o da çok güzel olabilirdi ha. Şey yani 3 tane gezegen işte üçü de kıyamete gidiyor. Ya bundan harika şeyler çıkarırdı aslında. Acayip kafa açıcı sahneler, senaryolar koyardı. Bu tamamen bir hepsi şey parti veriyor.
Evet.
Dünyanın sonu geldi.
Orji parti veriyor saçma sapan.
İşte hepimiz birbirimizle sevişelim falan.
Yani çok daha yaratıcı şeyler yapardı Rick and Morty ya yani.
Abi bu mizahı seven adama açık konuşuyorum bak. Benim katiyen ne dünya yaşayışıma, ne inanışıma, ne espri anlayışıma, mizahıma hiçbir şeyime uymuyor. Ama yine de buna gülen adama ben demem neye gülüyorsun diye, tamam mı ya? Bence tekrar söylüyorum, yine söylüyorum. Belden aşağı mizah benim gözümde böyle zeka düşüklüğü gibi, yani geri zekalı demek istemiyorum. O yanlış anlaşılmasın. Yani zeka ile üretilen esprilerim bitti ve ben artık belden aşağı vuruyorum'a dönüşmüştür. Benim gözümde böyle. Bu bölüm sanki biri beni duymuş bir şekilde ve ha öyle mi al bakayım sana deyip bu bölümü yazmış gibi. Ya bir kere yaptın, iki kere yaptın.
Evet, ha işte onu diyorum aynen.
Yani bari başka bir şey yap. Şaka başka bir şey olsun, anladın mı? Ne bileyim yani. Ha derim ki ya bu adamın mizahı böyle demek ki. Bu bölümün mizahı böyle. Mesela çünkü geçen sezon evet.
Abi ben resmen cringe boyutuna gitti, farkında mısın yani bak. Çünkü bak ta baştaki şeyden başladı. Abi uzattı da uzatıyor, uzattı da dirsekteki memeler bilmem neler cartlar curtlar uzuyor da uzuyor yani. Ya ne zaman bitecek bu espri? Güldürdün hadi ilk sahnede güldürdün sonra yani. Ne bileyim abi ya.
Ya ben ilk defa öncelikle şu iki şeyi söyleyeyim.
Saldılar gittiler.
Biri şu. İlk defa bir Rick and Morty bölümünde bir sahnede güldüm sadece. Bir sahnece dedim. Sadece bu bölümde.
Bu bölümde mi?
Ve
Ha benim sadece birkaç sahne var o kadar. Onları bahsedeyim.
ha
Sen de bahset, sen de bahset, ben de bahsedeyim.
bas hemen söyleyeyim mi?
Söyle.
Şeyde çok güldüm ben. Arap adam tam buna kılıç kaldırıyor da <laughs> ben bireysel bir karakterim.
Ha tamam bak. Aynen. <laughs> Aynen. Direkt
Hiçbir grubu temsil etmiyorum diyor ya.
ben de direkt onu yazmışım. Kocaman bir kalp koymuşum <laughs> tamam mı?
<laughs> Orada evet durdurdum, güldüm bak, yalan yok.
Orada sesli kahkaha attım orada.
Yani tek bir sahne bana hani biraz o işte ya, ben Rick and Morty'den bunu istiyorum abi, bu yani benimle konuşan bir senaryo istiyorum yani.
<laughs>
Yani çünkü o sahneye kadar diyorsun ki ya siz de mi bu ya ha ya siz de mi dedim yani bu stereotip olayına girdiniz hani işte Arap şeyh zengin kötü işte Müslüman Orta Doğulu stereotip.
Evet. Hiçbir grubu <laughs> hiçbir grubu temsil etmeyen Arap.
Hayır ama son sahnede <laughs> tam diyor. Ben hiçbir grubu temsil etmiyorum. Bir de böyle Morty'ye kılıç kaldırdığında söylüyor. Ne alaka yani? <laughs> Orası güzeldi ama ikincisi de şu, ilk defa bir Rick and Morty bölümünü aynen şöyle izledim bak.
Burası çok güzel. Evet.
Falan böyle izledim.
Sonra şeyi izledim daha da üzüldüm biliyor musun? Arkasındaki yazar konuşmalarını izledin mi?
Hı hı. Bu bölüm bizim için çok özeldi.
Evet ya onu izleyince daha çok üzüldüm.
Yani bu bölüm senin için özelse özel olmayan bölümü çok merak ediyorum yani. <laughs> <laughs>
Yani sözde Morty'nin aşık olmasından duygusal bir şeyler çıkarmış.
Ya o da çok kötü.
Çok dandikti o ya.
O da çok kötü. Yani hayır.
Bildiğin ergen aşkı yaşadı. Gidip son... Hı.
Bunu kızı şöyle bir senaryo yazsalardı eğer bu temayı işlemek istiyorlarsa. Jessica ile bu sezon işte böyle bir şey oldu. Olmadı. Morty'nin yeni aşkı bu ve ilk defa hakikaten de sevdiği bir kız ona döndü. Mesela liseden bir kız olsun. Şöyle bir klişeye gidebilirlerdi mesela. Şöyle bir klişeye sürükleyebilirlerdi onu. Aa meğersem o kız da hani bizim Invincible'da liseli kız işte süper kahramandı ya. Invincible'ın kankası.
Ya yok, niye zorluyorsun abi? Tamam, oluşturdukları o kız teenage olsun. O da 14 yaşında olsun ya.
Onu diyorum yani süper kahramanlığa da bağlayacaksan. Ama bu bölüm her anlamda falsoydu yani. Her bir alanında. Yani o biz tamam Morty'nin
Evet. Ya bir amaca hizmet etmiyor. Hani şeyde dedik ya Ejderha bölümünde. Orada bir amaca hizmet ediyor dedik yani.
evet.
Orada da bütün bölüm cinsel espriler.
Ya Toxic Morty bölümünde de vardı böyle bir şey bak.
Ama orada ama şeyle dalga geçiyorsun yani. Game of Thrones gibi bir diziyle orada ciddi bir cinsel içerik olduğu için onunla dalga geçiyorsun falan.
Hangisini diyorsun? Ejderhalı bölüm mü diyorsun?
Ejderhalı bölüm.
Ha evet. Yok ben şeyi diyorum. Toxic Rick bölümünde de Morty toksik halinden kurtulduğu zaman aşırı özgüvenli oluyordu. Ve böyle kendinden belki annesi yaşında bir kadınla sevgili oluyordu ama oradaki şaka şeydi yani hani Morty o kadar özgüvenli oldu ki artık çocuk halde bile değil yani hani böyle büyük adam olmuş.
Hı. Hı hı.
Hani işte hatta şeydi ya orada şeyle de makara yapıyordu.
Evet.
Martin Scorsese'nin şey filmi neydi? Wolf of the Wall Street'le de makara yapıyordu. Şey yapıyordu ya böyle işte borsayı hallettik falan diyordu. Seviniyorlardı falan. Rick de onun yanına gidip ne saçmalıyorsun lan sen deyip bunu alıp getiriyordu. Yani böyle tolere ediyorlardı.
Hı.
Yani oradaki şaka zaten şeydi. Burada yani şimdi şunu da demek istemiyorum.
Bak.
Bu karakter de çok yaşlı bir karakter değil aslında. Ya sonuçta Morty'nin dengi değil yani, tamam mı? Bilmiyorum ne diyeceğim bu kadar.
Yo, yaşlı ya. 90'lardan beri yetişkin o yani.
İşte o da ben biraz Kaptan Marvel şakası gibi anladım orayı. O da 90'larda Kaptan Marvel oluyordu falan filan. Neyse çok önemli değil oralarda. Bilmiyorum abi bu bölüm beni çok rahatsız etti ve hiç gülmedim yani.
Ya neyse bak. Hay bak. Bak yapmak istedikleri şeyi söyleyeyim sana bu bölümde. Bak o bir tane sahneyle onları kurtaracağını zannediyorlar. O şeyin bölümü sonunda işte ciddi bir sahnede annesinin omuzlarında ağlayan bir Morty var, tamam mı?
Heh aynen.
Yani sözde bununla dramatik olmuş oldu bölüm yani. Saçmalığa bak. Yani nereden çıktık? Oradan bir tane çıktı süper kahraman, dandik bir şey. Ergenlik hormonlarıyla şey yaptın. O şeydeki duygu geçmedi ki bize. Yapmaya çalıştıkları şey hangisi biliyor musun? Hangi bölümde yapmaya çalıştıkları şey? Hani o ihtimaller oluşan bölüm vardı. Kız da bir hayat yaşamıştı. Sonra yanlışlıkla başı alıyordu.
Ha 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 evet.
Çok dramatik bir şekilde.
Asit kazanı bölümü.
Yok lan.
Tabii asit kazanına düşüyorlardı. Sonra Morty ben seninle artık şey yapmayacağım mı? Öyle bir şey diyordu. O da ben sana o zaman bir tane işte alet yapayım. Sen kendini sürekli geçmişe al falan diyordu.
Hı.
Neyse burayı uzatmayalım. Çok anladım ben senin hangi bölümü kastettiğini.
Yani neyse o bölüm. Yani ciddi kız da bir hayat yaşıyordu. Sonra yanlışlıkla başı alıyordu. Değil mi?
Hı. Ya şey
Bir dünya fedakarlıklar, yaşanmışlıklar, bir ömür yaşıyor.
bak oradaki de şakaydı hatırlarsan. Çünkü babası basıyordu şeye, kumandaya. Kız da <laughs> başladıkları yere dönüyordu.
Ha, evet evet. Heh.
O hani şey şakasıydı o. Morty'nin yaşadığı bir hissiyat değildi. Yani o kadar şey izledik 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 hop hepsi başa dönüyor şakasıydı aslında. Yani orada
Hayır ama orada çok dramatik bir duygu yaşıyordun sen esprinin arasında.
ya yaşıyordun da işte o dramatiklik de o romantizm de aslında Jerry'nin salak gibi tuşa basıp her şeyi mahvetmesine bağlanması için. Yani seni yükseltip yükseltip Allah kahretmesin dedirtmek için yapılmış.
Hı hı.
Bu bölüm öyle değil.
Yok ama Allah kahretmesin değil. Orada şey hissediyorsun yani. Sen bir ömür bir şeyler yaşadı çocuk. Bir tuşla hepsi heba oldu. Oradaki Morty'nin hayal kırıklığını sen de hissediyorsun yani. Ama burada da sözde onu yapmaya çalışmış, tamam mı?
Hı.
Sözde Morty'nin biz hayal kırıklığını hissedeceğiz yine. Ya ne alaka yani? Hiç, hiç zerre geçmedi gitti. Unuttuk kızı gitti yani.
Bir de abi ben bu bölümün konusunu da anlamadım. Ne oldu abi bu bölüm? Ne yaşadı? Neyin macerası neydi bu bölümün? Yani ne oldu? Karakterler neyi neden yaptı? Yani bir anda süper kahraman çıkıyor ortaya, Morty aşık oluyor onu. Nasıl yani? Niye? Ne oldu ki? Nasıl? Böyle böyle izledim bölümü. Ya bir şakaya mı bağlanacak acaba falan? Ya da işte ne bileyim bir şey mi olacak? Meğersem Rick'in düşmanı mıymış bu kadın falan. Hani bunlardan mı gideceğiz? Ya da öbür tarafta Rick'le Summer. Ne yapıyor abi bunlar? Rick ne yapıyor? Oğlum Rick böyle bir adam değil lan. Bak Rick manyak bir herif.
Hı hı.
Tamamen hedonist mi denir artık böyle hazcı bir herif. Tamam mı? Ama bu değil yani. Bu böyle ergen bölümüydü yani. Bayağı bir tane 15 yaşında bir çocuk yazmış bu bölümü sanki.
Tabii tabii. Öyleydi hakikaten ya.
Yani hiçbir şey bir şeye bağlı.
Bir de diyorlar bizim için özel bölüm. Niye özel?
Ha.
Niye özel bu bölümün ya?
Dan Harmon diyor bir de bunu ya.
Dan Harmon diyor bir de aynen.
Abi ben söylüyorum sana bak yine söylüyorum. Bunlar dumanlanıp yazıyor bunu. Net yani. Bu bölüm özellikle kanıtladı artık beni yani. Hakikaten
Bak şimdi normalde 3-4 bir bölümde 3-4 farklı konuyu ele alıp onları bir şekilde bağlıyorlar. Biz hayran olduğumuz kısım odur zaten Rick and Morty'nin. Farklı farklı konu.
ya da bir konuyu çok karıştırıp karıştırıp toparla.
Ya da bir konuyu çok karıştırıp aynen.
Geçen bölüm gibi mesela.
Evet. Bunda da gene 3-4 konuyu sözde ele alıp karıştırmaya çalışıyor. Tamam mı? Ama hiçbirisi karışmıyor. Hiçbir alakası yok. Bir kere Morty'lerle şeylerin hiç alakası yok. Rick'leri. Hiçbirini de tam anlatmıyorsun yani. Summer'ı soktun tamam mı senaryonun içine? Hiçbir şey yaramadı ki Summer yani.
Ne oldu yani? Ne kazandınız abi? Bölüm ne kaybedildi? Ya da neydi şaka neydi?
İşte mesela süper kahramanla toksik çevreciliği birleştirmişsin.
Bizi yani
Hiçbir şey anlatmıyorsun. Hiçbir komikliği de yok. Yani gerçekten çok üzücü bir bölüm.
ben yok abi bu bölüm olmamış. Sevmedim.
Yani bayağı
Sadece söyleyeceğim şey şu. Morty gerçekten artık psycho'ya bağladı. O adamla odada kalıp ondan <laughs> sonra öbür odayı basması. Oralar yani yuh dedirtti bana yani.
ama artık Morty öyle biri ya. Biz gerçekten o karakter gelişimini yaşadık yani.
İşte onu diyorum evet yani o artık dozu yani adamın <laughs> parmağını ısırıp ateş diye bağıracak bir durumda.
Evet.
<laughs> Evet ya bir de nereden öğrendin hemen o yüzüğü kullanmayı?
Oralar güzeldi.
Yani böyle Arap bir de Araplara satmak.
Evet.
<laughs> Süper kahramanı Araplara satmak da yani bilmiyorum yani. Bak belki de oralar Rick and Morty bölümü olduğu için, hani bizim alıştığımız Rick and Morty bölümlerine, temasına çok uyduğu için biz orayı çok sevdik.
Hı. Evet.
Ya biz yanlış da anlatmayalım kendimiz. Biz şey demeye çalışmıyoruz. Kimse bizi yanlış anlamasın. Hani böyle hep abuk subuk, oh, hey hey şaka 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 demiyoruz. Rick and Morty'nin hiçbir bölümü öyle değil zaten. Yani Rick and Morty'nin benim için, kendi adıma konuşayım, güzelliği şudur abi. Bir şakayı yapar. Bu böyle bir bölüm sürer. Şakanın içindeyken de bir de şakalar yapar. Onlar da böyle yerindedir. Lafını sokacaksa da o aralardan sokar ve hiçbir şey bu senaryonun akışını değiştirmez. Yani sen zaten belli bir hikaye izlersin ve bu çok absürt olur. %98 yani hatta %99 çok çok absürt olur. Örnek veriyorum mesela. Güzel bir örnekten betimleyeceğim size ne demek istediğimi. Pickle Rick bölümündeki espri ne? Rick ailesiyle terapiye gitmek istemiyor ve kendini turşuya çeviriyor. Abi dünyanın en komik esprisi. Niye? Lan daha ne olabilir? Yani oğlum ne bileyim benim uzaya gitmem lazım de. İşte ne bileyim bir şey uydur. Kendimi turşuya çevirdim. Ben işte bir saatte kendime gelirim siz gidin falan diyor bir de. Şimdi bu sana rahatsız etmiyor. Neden? Çünkü Rick'in ailesini aslında içten içe kırmak istemediğini sen önceki bölümlerden biliyorsun. Ve bu bölümün hikayesini de sana baştan söylüyor. Ve Rick ilerleyen zamanlarda işte kanalizasyona düşüyor. Oradan işte fare falan. Ha diyorsun yani bu bir yere varacak belli. Araya şakalar sokmaktan kastımı da söyleyeyim. Mesela işte bizim şey adam var ya, Jaguar mıydı neydi oradaki ismi? Hep Latin oynayan abinin seslendirdiği.
Hı.
O karakterle böyle kapışıyorlar mesela.
Hı.
O ne? Çok klişe bir şey, laf sokma. Ama şakayı yapıyor aradan.
Evet.
Bak o ana konuyu değiştirmiyor. Hala Rick'in oradan çıkıp o kurtulmaya çalıştığını biz anlıyoruz, biliyoruz. Ve ara şakalardan birini daha söyleyeyim. Rick'in oradaki pilleri milleri birleştirip lazer silah yapması mesela. Benim istediğim absürtlük bu.
Hı hı.
Ben tartışmıyorum orada ulan kalem pilden lazer mi çıkar? Ya önemli değil. O değil mevzu. Böyle bir manyak bir herif bu. Bunu şey yapamıyorsun ve ailesiyle grup terapisine gitmektense bunları yaşamayı tercih ediyor herif yani, tamam mı? Al sana çok güzel bir örnek. Bu bölümde söylediğim bunların hiçbiri yoktu.
Ki oradaki terap sahnesi bile çok efsanedir.
Ya bak. Çok güzeldi. Yani hakikaten çok güzeldi. Ben yazarı olsam bu dizinin, ya tamam Pickle Rick bölümü çok abartıldı. Kabul ediyorum yani. Ya abi yine mi Pickle Rick falan diyecek belki insanlar ama bence ustaca yazılmış bir bölüm ve benim istediğim Rick and Morty bölümü bu olduğu için ben bunu sevdim.
Evet.
Bu bölümde de illa böyle her bölüm böyle olsun demiyorum. Biz Rick and Morty'nin çok filler bölümünü izledik. Ama filler, Rick and Morty'de alıştığımız filler bölüm bu değil abi. Bu ne? Bak tekrar söylüyorum.
Aynen.
Ejderhalı bölüm kendiyle bile dalga geçiyordu ya. Abarttık galiba falan diyordu bölümün sonunda.
Abi bak sen gidip 3 tane apokalips yapmışsın, tamam mı? Koymuşsun senaryoya. Tamam, birini koydun şey. Birinde herkes sapıttı. Birbiriyle sevişiyor, anladık, tamam. Yani diğer ikisi niye böyle olmak zorunda? Diğer ikisinde farklı bir şekilde sapıttır yani. Bizim Rick and Morty'den beklediğimiz bu, kafamızı açsın yani. Baka ulan o ne çılgın sapıttılar falan diyelim yani. Bu da farklı bir kafaymış diyelim. Ki hep öyle derdik. Aslında öyle olurdu. Çünkü öyle olacağı için 3 tane apokalips kordu. Anladın mı?
Hı hı.
Aynı şey, aynı apokalipsleri göstereceksen sen niye 3 tane koyuyorsun ki? Bir tane koy o zaman.
Hayır ya da bunu öyle bir şakaya bağla ki biz her seferinde başka bir şey bekleyelim ama hep aynı şey olsun. Ama öyle bir sunum da yok. Anlatabiliyor muyum?
Yok, hiçbir şey yok.
Biz mesela yaratıklar değişiyor.
Sadece şeyler değişiyor. Yaratıkların tipi değişiyor. Başka hiçbir şey yok.
Bir tane yaratık bunların peşine takılıyor falan. Onun da neydi olayı anlamadık. Yani Unity bölümündeki o Rick'in birine bağlanamama ama sonra da boğulma bölümü gibi bir bölüm var elimizde.
O da.
Bu bölümün yani bunu aynı aşağı yukarı aynı konuyu aynı temayı ele alıyorsun. Ne alakası var ama? Ne alakası var yani? Abi benim daha bu bölümle ilgili diyeceğim bir şey yok. Ben yani üzüldüm. Yani Rick and Morty'nin
Yani taze izlediğim için bilmiyorum ama gerçekten bu bölümden daha kötü bölüm aklıma gelmiyor. Senin geliyor mu?
geçen sezonda Zeus'lu bölüm vardı. Tamam mı?
Ya bence o bile yok, bundan kötü olduğunu düşünmüyorum ben.
Ha, onu diyeceğim yani o bile kendi içinde şakaları vardı. Aynı kelimeyi kullanıp duruyorum, farkındayım.
Hı hı.
Mesela işte Jerry'yi kovuyorlardı. Jerry gidip kendine <laughs> başka bir medeniyet kurup geliyordu. Orada da işte medeniyetler esprisi falan da vardı. Ha komik değil o başka ama adam başka yani bir şey yapmış, anladın mı? O bölümün içinde ilerleyen bir şey var. Sonra işte Rick Zeus'la kapışıyor falan. Yani o bölüm bile, ki ben o bölümü de sevmemiştim. O bölüm bile dediğin gibi bu bölümden kat katıydı yani. Yani en azından absürtlük vardı abi.
Evet.
Beklediğim absürtlüğün yarısından fazlasını aldım ben orada. Hani tamını almadım ama yok abi.
Evet.
Bu bölüm maalesef hiç olmamış. Hiç olmamış.
Yani sözde eleştireceğiz diye not almak için şeyi açtım abi. Öyle bomboş kaldı sayfa.
Değil mi?
Ha, sövgüler koydum bazı şeyler, o kadar. Sadece hiçbir grubu temsil etmeyen Arap bu güzel, bu dandik bölümde heba olduğu için üzgünüm yani.
<laughs> Çok.
<chuckles>
Ona güldüm ya. O bayağı iyiydi yani.
Evet, güzeldi. Bir de şeye güldüm sadece.
<laughs>
O kara delik olan gezegende kara delik başlayınca, kara delik ortaya çıkınca bu çok korkunçmuş ya biz niye kutluyoruz falan diye gidiyor biri. İçine çekiliyor kara deliğin. Bir de ona gülmüştüm.
Öyle mi diyordu ya?
Bu bayağı korkunç bir olaymış, biz niye kutluyoruz bunu falan diye gitmişti biri. Bir de ona tebessüm ettim yani, o kadar.
Ben de üçüncü gezegende şu kız dünyayı kurtardı. Onun yüzünden yarın işe gideceğiz <laughs> dediği yerde güldüm. O kadar. Evet.
İyi bakalım.
Kapatıyorum o zaman. Hem de çok sert, hızlı, kapıyı hızlı vurarak kapatacağım yani.
Kapatalım. Üzüldük. Üzüldük.
Biz Rick and Morty'nin bu bölümünü beğenmedik. Lanet gitsin böyle bölüme. Siz beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz ya da bizimle aynı mı düşünüyorsunuz ya da bizim düşündüklerimizin hakkında kötü düşünceleriniz mi? Hayır, iyi düşünceleriniz mi var? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Biz yorum yaptığınız zaman seviniyoruz. Çünkü sadece 170 abonemiz var.
Evet. Geçen biri şey demiş işte yorumda, muhabbetiniz çok güzel falan demiş. Ali Furkan 3 gün ağladı beni arayıp.
<laughs> İyi akşamlar, hayırlı öğlenler, hayırlı sabahlar. Artık ne zaman izliyorsunuz?